Efsaneler arasında dolaşan ve mistik güçlerle hayat bulduğuna inanılan Golem, insan eliyle yaratılan ve yaşamın sırlarını barındıran esrarengiz bir figürdür. Bu belgesel metni, Golem mitinin derinliklerine yolculuk ederek, onun kökenlerini, yaratılışını ve insanlık tarihindeki yerini araştırmaktadır. Golem, sadece bir efsane mi, yoksa insanın yaratma arzusunun somut bir tezahürü mü? Bu soruların peşinde, tarihin tozlu sayfalarını aralayarak Golem hakkındaki gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya çalışacağız. Golem'in kökeni. Golem efsanesinin kökenleri, antik zamanlara kadar uzanır. En ünlü Golem hikayesi, on altıncı yüzyılda Prag'da yaşamış olan Büyük Haham Judah Loew, Ben Bezalel ile ilişkilendirilir. Haham Loew, Yahudi toplumunu korumak için bir golem yarattığına inanılır. Bu golem, Prag'ın Yahudi mahallesini dış tehditlerden korumuş ve halkın güvenliğini sağlamıştır. Golem'in yaratılışı, golemin nasıl yaratıldığına dair birçok hikaye vardır. Ancak en yaygın olanı, yaratıcısının kil veya çamur kullanarak insan şeklinde bir figür oluşturduğu ve ardından üzerine Emet, İbranice'de gerçek, kelimesini yazarak canlandırdığıdır. Bazı hikayelere göre, bu kelimenin silinmesiyle golem tekrar cansız bir şekle döner. Kangar, golemin gücü ve zayıflıkları. Golem, genellikle sınırsız güce sahip olarak tasvir edilir, ancak aynı zamanda kontrol edilmesi zor bir varlık olarak da görülür. Golemin gücü, onu yaratan kişinin niyetine ve kontrolüne bağlıdır. Eğer golem kontrol edilemezse, yıkıcı ve tehlikeli olabilir. Golemin kültürel etkisi. Golem, edebiyat, sinema, televizyon ve hatta video oyunları gibi birçok kültürel alanda yer almıştır. Golem hikayeleri, insanın yaratma arzusu ve bu arzunun potansiyel tehlikeleri hakkında derin sorular sormamıza neden olur. Golem, teknolojinin ilerlemesi ve yapay zekanın yükselişiyle birlikte modern dünyada da önemli bir sembol haline gelmiştir.